Of. Kendimi yine evde canı sıkkınken buldum. Öyle ya, bu ülkede canı sıkılmadan bir günün geçmesi mümkün mü? Aynen öyle. Nasıl olsa diplomasız insanlar diplomalıların diplomasını alıyor ve de cezalandırıyor falan filan. Bunu da alkışlıyorlar falan. Böyle bir ülkede iki türlü rahatlarsınız. Bir tanesi psikoloğa gideceksiniz. Onun verdiği haplarla kafa olup aa, yatacaksınız. Ya da bakın ben de şöyle bir güzellik buldum. Dedim ki bu böyle tek başına olmaz. Bu ülkede de ayık gezilmez kardeşim. Çünkü aklı basan kimsenin ayık gezebilmesi mümkün değil. Geziyorsa bir sıkıntısı vardır aklıyla diye düşündüm. Ve ben böyle kendimce bir şeyler yine yapayım dedim. Hani bir boş durmayayım, sinir krizi geçirmeyeyim, haberleri izlemeyeyim. Bir şeyler yapayım diye düşündüm. Ne yapıyorum? İnanın ben de çok bilmiyorum ama. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Burada benim mantarım var. Şurada. Burada bir tane patlıcanım var. Patlıcan deyip geçmeyin, yüz yirmi lira kilosu. Yani bu diplomalı bir patlıcan. O yüzden yüz yirmi lira kilosu. Burada da e, kuzu küşneme, yani kuzu bonfile var. E, güzel. Böyle doğramışım ince ince. Bununla beraber e, mantarımızı soteleyeceğiz. Bir et yapacağız. Ve de bir meze yapacağım. Güzel bir meze yapacağım. Bunun için de peynir kullanacağım. Beyaz peynir. Hardalımız var. E, kaju sosumuz var. E, Gewürzküche'nin e, Alman tipi tatlı eşki turşusunun suyundan biraz kullanacağız ve biraz da e, hamburger sosumuz var. E, biraz da tabii ki burada e, onun şu adını unuttuğum, adını unuttuğum bir şey var. E, onu da söylerim birazdan. Adım adım ilerleyelim bakayım nasıl olacak. Dedim ya bugün kalabalık geldim biraz. Bana da kalabalık geldiler çünkü. Kaç gündür geliyorlar. E, yalnızlıktan böyle başımı yiyeceğim. Böyle uğraşıyorum arkadaşlar. Zeytinyağı içerisinde. Küçük mantar bunlar. Dikkat edin, küçük küçük. Böyle soteliyorum. İçine bir iki diş sarımsak attım. Ve biraz sonra bir kaju baharatım, biraz balzamik sirke ve biraz da soya sosu, sosu katacağım. Ee, maydanoz ve de birazcık dereotuyla da süsleyeceğim. Devam edeceğiz. Evet, birazcık soya, birazcık e, balzamik sirke, birazcık e, kajun baharatı ve çok az da bir tuz ataraktan bunu hallettik. Mantarlarımız hazır. Bunun yanında garnitür olarak biraz da patates kızartmıştım ben. O da yanında. Bundan sonra bu patlıcanı soydum başıma. Tabii ki koymadım. Patlıcanı öyle bir şey yapmadım. E, saygı duyuyorum. Yani bu kadar fiyatı olan bir şeye, e, bitkiye ben saygı duyarım arkadaşlar. Çünkü insanların bu kadar fiyatı olmuyor bazen bu ülkede. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun içerisine e, patlıcanı ezdikten sonra beyaz peynir koydum. Bir iki diş sarımsak yaptım. Birazcık ançüez koyacağım. Bunun suyundan da biraz koyacağım. Tatlımsı çünkü. Ve birazcık hardal koyacağım. Ve hala ismini hatırlayamadığım safran. Safran. Hatırladım. Birazcık safran atacağım. Çok az ama atacağım. Tekrar birlikte olacağız.
Evet, son hali de böyle arkadaşlar. Bunun içerisine ben limon ekledim. Ee, birazcık tahin ekledim. Birazcık karabiber ekledim. Ve üzerine de acı biber attım. E, dereotunu da tabii ki ekledim başta söylediğim gibi. İnanın bana, bu çok ciddiyim bu konuda. Yiyip yiyebileceğiniz en iyi meze arkadaşlar. Biraz karmaşık olabilir. Bu benim ağız tadıma göre yapılmış. Siz elinizdeki imkanlarla yapın. Yoğurt falan da var içerisinde. üç üç kaşık da yoğurt ekledim. Ee, yani toplamda bunun içerisinde patlıcan, peynir, yoğurt, e, dereotu ve üzerine nane, yaprak biber, e, az bir şey e, karabiber, tuz ve de tahin eklenmiş durumda. Mükemmel birdir. Mutlaka mutlaka bu arkadaşla tanışın. Çok iyi bir şey. Ama devam ediyoruz. Bitmedi. Dedim ya, kalabalık geldim bugün. Bir mola lan, bir mola durun lan. Devam. Evet, biraz evvel bahsetmiştim ya arkadaşlar. O kuzu küşneme namı değer. Yani bonfile. Ondan bir parça içine sarımsak ve tereyağında şöyle hafiften kavurdum. Bu et çok fazla pişmeye gelmez. Zaten babaanne etidir bu. Damakta dağılır, yumuşacıktır. Bunun üzerine bir şeyler atacağız. Karabiber atacağız. Biraz safran, biraz dediğim gibi kaju baharatı. Ben bunları çok sevdiğim için biraz balzamik sirke, hafiften de soya sosu katacağım. Üzerine de dokunuşta göreceksiniz. Ve evet, şimdi birazcık portakal. Portakal suyu, benim suyum. Karıştırıyoruz. Ve evet, bitirdim arkadaşlar. Biraz uzun oluyor, kusuruma bakmayın ama. Dedim ya, canım sıkılıyor evde. Mezem, turşum ve şu güzellik. Patatesim mükemmel tatlı olmuş, harika olmuş. Mantarım anlattığım şekilde yapılmış ve kuzu küşnemem. Canım sıkılınca böyle bir şeyler oluyor. Şerefinize, şerefinize. İnşallah yarın canım sıkılmaz. Dedim ya, kalabalık yaptık bugün. Karıştı biraz ama iyi takip ederseniz siz de yaparsınız. Yapamazsınız. Boş verin. Keyfinize bakın.